Yemek nasıl olmuştu Tayyip?
Fevkalade leziz olmuş, ellerine sağlık. Kapı çalıyor hanım.
Aa, hırsızlar güpegündüz kapımızı mı çalıyorlar Tayyip?
Yahu zil olarak çalınıyor. Dur bakayım ziller kimin için çalıyor.
Demokrasi apartmanı burası mı?
Burası, ben yöneticisiyim. Ne oldu memur bey?
Efendim Aylin Aydın'ı arıyoruz. Okulda duvara yazı yazmış. Tek yol devrim.
Tek yol bunları temizlemek. Na karşı dairede oturuyor zilli.
Teşekkürler.
Buyurun.
Lütfen siz buyurun. Hatta gidiyoruz.
Aa, ben ne yaptım? Tayyip amca yardım et. Annem babam evde yok. Ben bir şey yapmadım.
Yapmışsın. Polis amcalar yalan mı söylüyor yani?
Yapmadım. Ben sadece fikrimi yazdım. Vallahi bir şey yapmadım.
Senin yapıcı bir tip olduğun kılığından belli. Saç açık, etek mini, akıl havada.
Ben bir şey yapmadım. Nerede demokrasi? Ben hiçbir şey yapmadım.
Burada apartmanında oturuyorsun. Yöneticisi de benim.
Ne olmuş Tayyip?
Karşı dairenin kızını götürdüler. Kız hem bizim daireye karşı hem rejime karşı. Oh olsun.
Sayın seyirciler, Tayyip Erdoğan türbanlı kız öğrencilerin okula alınmamaları zulümdür dedi.
Aferin, iyi demişim.
Yemek nasıl olmuştu Tayyip?
Güzel olmuştu. Sofrayı kur da bir daha yiyelim hanım. Ellerine sağlık. Kapı çalıyor hanım.
Aa, vay layıklar vay. Güpegündüz kapımızı mı çalıyorlar?
Zil olarak çalıyor hanım. Bakalım ziller kimin için çalıyor hanım?
Ya dur. Ya bırakın beni. Ya yardım edin Tayyip Bey.
Ne oldu?
Buna o oldu. Bir panelde konuşmuş ama bölücü konuşmuş.
Konuşmadan sonra dinleyiciler de beş parçaya bölünmüş.
Aa, siz beni tanırsınız Tayyip Bey. Ben bölücü değilim. Ben gazeteciyim. Ben sadece fikirlerimi açıkladım ya.
Açıklamasaydın kardeşim. Adaletin kestiği parmak acımaz. Ben de acımam.
Yürü, hatta gidiyoruz.
Hatta.
Nerede bu demokrasi? Ya ben bir şey yapmadım. Ya.
Burada apartmanda bulunuyorsun işte.
Ziller niye çalıyormuş Tayyip?
Polisler bölücü gazeteciyi götürdüler hanım.
Sayın seyirciler, Tayyip Erdoğan demokrasi bizim için hedefimize giden bir trendir, istediğimiz yere gelince ineriz dedi.
Aferin, iyi demişim.
Yemek nasıldı Tayyip?
Ee, çok güzel olmuştu, eline sağlık. Getir de biraz daha yiyek. Kapı çalıyor hanım.
Vay militaristler vay. Şimdi de güpegündüz kapımızı mı çalıyorlar?
Yahu zil olarak çalıyor hanım. Dur bakayım ziller kimin için çalıyor hanım.
Ya yürü. Hatta götüreceğiz.
Tayyip Bey, beni götürüyorlar.
Bu ne yapmış?
İşçileri örgütlemiş.
Hak, emek, sendika, eşitlik falan fıstık diye esmiş gürlemiş.
Falan fıstık neyse de gerisini kötü gürlemiş.
Yapma Tayyip Bey, yardım et. Komşuyuz şurada. Sen beni tanırsın.
Sen benim babam olsan tanımam bu devirde.
Nerede demokrasi? Ben sadece fikrimi söyledim. Demokrasi nerede?
Burada apartmanında bulunuyorsun.
Hadi yürü, hatta gidiyoruz.
Hatta.
Yardım edin. Ne olur yardım edin. Ne olur yardım edin. Yardım edin.
Korkma, adalete güven, gerisini merak etme sen.
Ne oldu Tayyip?
Oh oldu. Komünist sendikacıyı götürdüler.
Sayın seyirciler, Tayyip Erdoğan bugün yaptığı konuşmada minareler süngümüz, kubbeler miğferimiz, camiler kışlamızdır dedi.
Aferin, iyi demişim.
Yemek nasıl olmuştu Tayyip?
Bu sefer tuzlu olmuş, elinin ayarı kaçmış biraz, getirme yemem artık. Kapı çalıyor hanım.
Duyuyorum, zil olarak çalıyor.
Dur bakayım ziller kimin için çalıyor.
Merhaba.
Merhaba.
Selamun aleyküm. Bu sefer kimi götürüyorsunuz?
Sizi. Buyurun hatta gidiyoruz.
Hatta.
Nasıl, niye, ben ne yaptım?
Kışkırtıcılık, bölücülük.
Minareler süngümüz, camiler kışlamız demişsiniz Tayyip Bey.
Ben onu şiir olarak okudum. Her yerde de şiir okurum her dakika.
Biz senin ne olduğunu iyi biliyoruz. Yürü.
Komşular yetişin, beni götürüyorlar.
Bağırma boşuna, apartmanda kimse kalmadı. Biz hepsini götürdük.
İmdat, demokrasi yok mu?
İşte burası. Yöneticisi de sensin.
O gülen dam bir alçale bürünsün yürüsün.
Sayın seyirciler, hapis cezası alan Tayyip Erdoğan, memlekette adalet yok, demokrasi yok dedi.
Aferin, iyi demiş. Demedin Tayyip. Tayyip? Tayyip! Tayyip! Tayyip!